Selam arkadaşlar. Şimdi oyuncaklarımı puanlayacağım da yine ışık, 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 ışık değil de güneş. Neyse. Oyuncaklarımı puanlayacağım. Mesela Barbie ile bunu puanlayacağım. Aha, ama göstermeyelim be. Heyecan oluşsun birazcık. Tamam. Şimdi bu arada arkadaşlar bundan önce bir şey söylemek istiyorum. Ben 50 abone olduğunda yani ben canlı yayın açmak istiyorum ama canlı yayın için 50 tane abone lazım. Lütfen 50 abone yapın da canlı yayın açayım. Canlı yayın açmayı çok istiyorum. Neyse, hadi bakalım başlayalım. İlk şu koca bebekle başlayalım. Bununla bu. Sanırım ben bu küçüğü dermişim. Tabii ki de bu kocaman olanı seviyorum. Bu kazandı. Kazananlarla da kazananları birleştireceğim. Yani bu kazanmadı. Bakalım. Şimdi bu şöyle mutfak takımlı küçük oyuncaklar mı? Yoksa bu iki küçük oyuncak mı? Bu arada bu da böyle dönüyor. Bu iki küçük oyuncak mı? Tabii ki de bu mutfak küçük oyuncakları yani. Bu bunların yanında hiç. Tamam. Bunlar kaybetti. Bunlar kazandı. Şimdi bakalım. Bir dakika. Ay, Barbie'nin saçına ne olmuş? Düzelttim, tamam. Düzelttim Barbie'nin saçını. Şimdi Barbie'lerim mi yoksa bu mu? Bence Barbie'lerim. Bu kaybetti. Şimdi stres topu mu yoksa tombala mı? Yani bu şaka. Bu arada durun, size sesini göstereyim. Daha bugün aldı. Buradan büyüyor nedense. Sanırım o delik çok büyük. Şimdi şöyle. Yani bu da şaka mı? Tombala tabii ki değil. Tabii ki de stres topu. Sesi geliyor mu hiçbir fikrim yok. Bakalım. Sesi çok güzel ama neyse. Tabii ki de stres topu. Stres topu kazandı.
Bari ben şey olana kadar oynayayım. Çok seviyorum ben bu stres toplarını. Biraz daha oynayacağım. Neyse, oynayarak geçirmeyelim. Şimdi bu silah, ay. Bu silah mı yoksa bu mu? Şunların şöyle bir özelliği var. Bunun burasına bastığında kapılar açılıyor. Bu kapı açılmadı. Heh, açıldı açıldı. Kapılar açılıyor. Kapatayım kapıları. Bu uçak. Bunun sesi de geliyor bu arada. Bakın. Dönüyor da bunun pervanesi. Bu da ama bunun şeyleri kayıp, nerfleri tabii ki bu. Tamam, şimdi kazananlarla kazananları. Bununla bunu yine bununla bunu. Dur bir dakika. Ben Barbie'lerle neyi yapmıştım? Pardon, tamam. Barbie'lerle bu olsun. Stres topuyla da bu olsun. Ay, stres topu yine kocaman şey oldu. Bari düzelteyim bir dakika arkadaşlar. Tamam. Bu mu stres topu mu? Stres topu tabii ki de. Bazıları bunu seçer ama tabii ki de stres topu 25 TL. Bu sanırım 100 TL falandır. Bilmiyorum. 20 TL falandır bu. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Mesela bu kaybetti. Bu kazandı. Şimdi bu mu bu mu? Barbie'lerim. Ha. Bu dur bir dakika. Sanırım bu mu bu mu dememe gerek yok bunu. Çünkü bu kazandı. Başka bir şey kalmadı. O zaman kazananlarla kazan. Barbie bebeğim mi yoksa bu mu? Bu tabii ki de ve kazanan bu. Çünkü bunu çok seviyorum. Bak ne diyor biliyor musun? Abone olun. Abone olun. Büyüyor, görüyor musunuz? Bakın bir dakika.